Reflü, mide içeriğinin özefagus yani yemek borusuna geçmesi olarak tanımlanır. Asit içeriğinin yemek borusuna geçmesi, yemek borusunda yanma ve tahrişe neden olacağı için çeşitli şekillerde bize klinik bulgularla hastalar gelebilir. Örneğin yutma güçlüğü, göğüs arkasında yanma hissi, karın ağrısı. Eğer reflü ağza kadar ulaşmış ise ağızda kötü koku, diş çürüğü veya sadece öksürük şikayeti de reflü açısından önemli bir şikayettir. İlk önce reflüye sebep olan durum belirlendikten sonra uygun tedavi planı yapılır. Öncelikle yaşam ve beslenme tarzı değişiklikleriyle reflü hastalığı tedavi edilmeye çalışılır. Örneğin yağlı gıdalardan uzak durmak, beslenme sonrası hemen yatağa yatmamak, yastığın yükseltilmesi, asitli, baharatlı, hazır gıdalardan uzak durmak bunlardan bazılarıdır. Bu gıdalardan uzak tutmak reflü hastalığının tedavisinde önemli bir rol oynar. Ancak yaşam stili, beslenme değişiklikleri yapıldığı halde reflü ile ilgili şikayetler uygun şekilde düzelmediyse ya da istediğimiz şekilde düzelmediyse ilaç tedavisi, nadir vakalarda da cerrahi tedavi gerekebilir. Reflü çeşitli ciddi komplikasyonlara neden olabilen önemli bir hastalıktır. Sağlıklı günler dilerim.